Türkiye'nin Suriye'de ne işi var? İşte mesela o mevzu. C H P diyor ki Türkiye'nin Suriye'de ne işi var? Orada ne işimiz var? Yani bu önce hakaret ederek sonra konuş, konuşmayalım da önce konuşalım sonra saydırırız. Saydırma meraklısı da değilim de ya kurban olayım. Yani siz nerenin uşağısınız? Nerenin partisisiniz? Türklükle Türkiye ile zaten Türklüğün düşmanısınız. Müslümanlığın düşmanısınız, Türkiye'nin düşmanı. Ben anlamıyorum. Nasıl bu oyları alıyorlar? Kim bu oyları veriyor? Bir millet nasıl doksan senede bu kadar asimile olur bir kolpayı yer ya? İşte bak yani bazı şeyler sahte olunca devamı da sahte oluyor. Amerika on beş bin kilometreden buraya neden geldi, ne işi var burada demiyor. Rusya buraya neden geldi, ne işi var demiyor. Avrupa'nın burada ne işi var demiyor. İran'ın burada ne işi var demiyor. yirmi dört milyon nüfus var. yirmi iki buçuk milyonu Sünni, bir buçuk milyonu. Yuvarlak söyleyeyim. yirmi iki milyon Sünni, iki milyon Nusayri var o kadar. Dikkat edin, Nusayri var diyorum arkadaşlar. Şii demiyorum. Nusayri var diyorum. Şii değil. Nusayrilik Şiiliğe göre sapıklıktır. Nusayrilik neyse şimdi hani genel yorum yapmayayım da ben yine. Tamam. Şiilik zaten Gulat-ı Şia ilan etmişti zaten Nusayriliği. yirmi iki milyon Sünni'nin olduğu yerde İran'ın ne işi var diye bir şey duydun mu? Duymadın. Peki C H P'den siz Türkiye'nin Suriye'de ne işi var diyen C H P'den siz yirmi dört milyonluk Suriye'nin başında sadece iki milyonluk Nusayri bir aileden birisinin olması için neden özel kanun çıkarıldığı Beşar Esad'ın ne işi var Suriye'nin başında diye bir şey duydunuz mu? Beşar Esad Tayyip Erdoğan'a yalvardığı dönemde tamam ben bir şey yapmayacağım Suriye'deki Sünnilere, babam gibi olmayacağım dediği dönemde kardeş dedik ona. Tayyip Bey kardeş dedi ona. E sonra beş yüz bin kişiyi öldürdü. Şimdi ülkesinin içinde cirit atıyoruz. Başında olduğu ülkede biz varız şu anda. Yiyorsa gelir çıkartır zaten. Çarşı pazar boydan boya. Yiyorsa gelir çıkartır yani. Eğer yemek yiyorsa gelir. Bunu da sevmiyorum. Hanım izleyiciler vardı ya. İkide bir bazı böyle şeylere girmemiz gerekiyor. Bir gün önümüzdeki hafta bir okulda konferansım olacak inşallah. Orada zannediyorum biraz daha rahat konuşabilecek miyiz? Yok. Orada da konuşamayacağız. Sonuçta okul. Yani daha rahat sohbet etmek istiyorum. Yani hakikaten gerçekten Çengelköy'de sohbet edelim. Olmaz mı? Birisi güzel yazmıştın. Abi sen de sohbet edelim deyip deyip duruyorsun, ortada yoksun diye. Ben ne zaman böyle bir şey söylesem başıma bir şeyler geliyor çünkü. Sonra müsait olamıyorum. İşlerim aklıma geliyor da o kadar özledim ki sizi. Yani oturup takipçilerimle sohbet etmeyi konferanslarda çok güzel oluyor. Yani konferanslardaki sinerji, oradaki hava, oradaki birliktelik hiçbir yerde yok. Şimdi çözdüm. Çok kısa bekletebilir miyim? Özür dilerim. Tamam. Eksik kalan bir yer. Baştan anlatayım. Dünyada birkaç tane İslami yorum ekol vardır. İslami yorum ve veya ekol vardır. Suud ekolü dediğimiz Vehhabi, Vehhabi Selefi de diyorlar, şekilci bir ekoldür. Dünyaya İslam'ı tanıtmak, anlatmak ve yaymak noktasında hiçbir şekilde yani yüzde bir bile bir başarı gösteremezler. Şekilcidir çünkü. Hikemi değildir. Derinlik sahibi değildir. Bir. İki. Buna da ehl-i sünnet diyorlar bu arada. İki. Mısır ekolü vardır. İhvan ekolü Hasan el-Benna'larla, Seyyid Kutuplarla beraber iyice kendisini duyurmuştur, ismini duyurmuştur. İhvan-ı Müslümin'le beraber ismini duyurmuştur. Mısır ekolü de İhvan ekolüdür aslında. Hani baktığımızda. İhvan ekolü İslam'ı yaymada çok büyük potansiyel sahibidir. İki. Üç. İran ekolü. Şia, İslam'ı yayma veya yaymamadan daha önce Orta Doğu'da İsrail'in güvenliği için Sünni Araplarla ve hatta Mısır'la Bir polarizasyon üreterek sinerji kaybı yapmak ve İsrail'e potansiyel tehdit ve tehlike olan güçlerin, bu güçlerini, bu sinerjilerini, bu potansiyellerini ve hatta paralarını İran kendisi bir tehlike oluşturarak bunların güçlerini, sinerjinin paralarını Batı'ya kanalize etmek amacıyla bin dokuz yüz yetmiş dokuzda izin verilmiş ve kurulmuştur. Tamamen Ehl-i Beyt sömürüsüdür. Tamamen Kerbela sömürüsüdür. Hafazan Allah masal diyecektim. Dilim sürçecekti neredeyse. Kendilerinin yazdığı, anlattığı şekliyle zaten ütopyadır. Zaten tamamen uydurmadır. Kerbela'da bizim yaşadığımız, Müslümanların yaşadığı acıyla Neo-Aryanizm, Siyonizmin yeşil versiyonu. Aryanizm hiç konuşulmaz Türkiye'de. Çok konuşuyorum, çok anlatıyorum, biliyorum. Büyük risk. Yani İsrail'e beş tane sallayana kadar İran'a bir tane salla daha büyük risktir. Kaldı ki ben zaten İmam Hamaney'in zaten Batı'nın izin vererek o işleri yaptığını söylemiş birisiyim. İsra- İran'a göre de benim katlim vacip bu arada. Kaldı ki Hamaney'in şu anda şeytanın oğlu olduğunu söylüyoruz açık. Suriye'de yaptıklarından dolayı, orada burada yaptıklarından dolayı, daha önce Irak'ta yaptıklarından dolayı, Afganistan'da yaptıklarından dolayı bir sürü sabıkası var zaten. Osmanlı yaptıklarını söylemiyorum bile yani. Düşün artık geçmişte kaldı diye yani. yüz sene, iki yüz sene öncesinde kaldı. Kasr-ı Şirin'den önceler var. Tamam. Şeytanın çocuğudur Hamaney. Şeytan bizim böyle bu şekilde konuştuğumuz Hamaney on iki masum imamın devamı Hazreti Muhammed'in yeryüzündeki gölgesi, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi Şia'ya göre, İran'a göre. Şimdi Arap, Endonezya iki yüz elli milyon Müslüman vardır, iki yüz milyon, iki yüz elli milyon nüfus vardır. iki yüz milyondan fazla Müslüman vardır. Eyvallah, Malezya'da şeriat vardır ama bunlar bir aktör değildirler. Bir de Anadolu İslam'ı mı dersiniz, Osmanlı İslam'ı mı dersiniz, Türk İslam'ı mı dersiniz, ne dersiniz deyin. Bir de bu toprakların bir İslam anlayışı vardır. Bu kimi yerde cihadi olarak yorumlanmıştır. Kimi yerde hurafelerle beraber anılmıştır. Kimi yerde şudur budur. Hiçbirisi değildir. Bunların hepsi yanlış yorumlamaktır. Bunların hepsi yanlış yorumlardır. Türkiye'nin İslam'ı, bu topraklardaki Anadolu İslam'ı emperyalizm için korkunç büyük bir tehdittir. Ben buradayım diye söylemiyorum. Ben Deli Ormanlıyım hocam. Biz çok eski İstanbulluyuz. Ondan önce benim babamlar, babam da burada, babamın babası da burada da Deli Orman'dan gelmişler buraya. Biz Deli Ormanlıyız. Ondan öncesinde Kırım Türk'ü. Hocam ağzımla söylüyorum size. Diyorum ki takipçilerim, kardeşlerim, dostlarım. Anadolu İslam, bu topraklardaki İslam birkaç veçesiyle de büyük emperyalizm için tehdittir. Balkan İslamı aynı şekildedir. Bu yorumlar, Balkan İslam derken birden fazla İslam var değil, hani kılçıklık yaparak dinlemeyin. Güzel dinleyin. Bunu söyleyen ben değilim çünkü. Bunu söyleyen Graham Fuller. Fethullah Gülen'in patronu. Parasını veren, onunla C D çeken adam. Tamam. Daha açık nasıl konuşayım ben size? Bunu söyleyen Graham Fuller kitabında. O kitabı da çeviren Cem Küçük bu arada yani. O çevirmeseydi onu okuyamayacaktık. Anadolu İslamı neden emperyalizm için bir tehdittir? Ve neden şimdi İran bize karşı çıkıyor? Neden Suud bize karşı çıkıyor? Neden Sisi bize karşı çıkıyor? İzah edeyim isterseniz. Pakistan İslamı bize yakındır. Bak yanımızdalar. İşin arkasında bir de o background var. Aytun Çıray, Levent Özeren şerefsizi, bu C H P'li milletvekili, bu FETÖ'cü. Niye çıldırıyorlar zannediyorsunuz? Biri Kemalist, biri Gülenist. İran, İsrail, Suud, Amerika, Rusya bunlar niye? Yani bu işin arkasında bu yok mu zannediyorsunuz? Var. Ne var o biliyor musun? Bir on beş yaşında Müslüman bir çocuk baktığı vakit Recep Tayyip Erdoğan'ı görüyor. Recep Tayyip Erdoğan'a bakıyorsun. Ahmet Yesevileri anıyor. Yunus Emre'leri anıyor. Hacı Bektaşileri anıyor. Sünni, Alevi, Bektaşi. Benim dinim Şiilik veya Sünnilik değil, İslam diyor. Emperyalizm ellerini ısırıyor. Emperyalizm tırnaklarını yiyor. Hatırlayın Abdülhamit Han'ı. O ki on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda Selanik'ten gelen örgüt, çete, terör örgütü onu devirdiği vakit ve yirmi yedisinde, evet yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuzda Selanik'e Alatini, Şimon Zivi yani Şemsi Efendi diye öğretilen ilkokulun sahibi Alatini Efendi'nin köşküne kapattığında orada Katolik ve Ortodoksların barıştığını duyduğunda ne dedi? Dedi ki ben bunları ayırmak için şimdiye kadar uğraşıyordum. Siz nasıl birleştirdiniz onları? Bunu nasıl yaparsınız? Kiliselerin yakınlaştığını duyunca söylüyor bunu. Bu vardır. Şimdi adamlar Şiilik ve Sünniliği birbirine ayırmaya falan çalışıyorlar. İkisini ayrı birer din gibi ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. DAEŞ'i destekliyorlar. Baksana DAEŞ'e. Bütün yaptıklarını ayet ve hadislerle uydurma bir şekilde de olsa izah etmeye, ifade etmeye çalışan. Tamamen Amerika'da ben böyle bir derinlik olduğunu düşünmüyorum. Amerika iki asırda öyle bir derinlik üretmiş olamaz arkadaşlar. Bu İsrail işi bu. Yahudilerin özel okulları var çünkü. Mossad'ın özel okulları var İslam'ı tahrif etmekle ilgili. Hatırlayın siz DAEŞ komutanının Mossad çıktığını. İsrail'deki Mossad ajanlarını bilmiyoruz. Kimler milyonları toplayıp da İsrail'in aleyhine hiçbir iş yapmadılar şimdiye kadar. Sadece konuştular öyle bir iki tane bir şey. Kemalizmin aleyhine bir şey yapmadılar. Emperyalizmin aleyhine bir şey, aleyhine bir şey yapmadılar. Düşünmek lazım ayrıca bahsi diğer. Bir başka bir konu. Bunu iyi düşünmek lazım ama. Yani Batı'nın ve Siyonizmin kitle kontrol silahı olarak bazı kişiler ve odaklar. Ayrıca siz yine bir düşünün. Yani yine bir Fethullah Gülen böyle bir tefekkür edin, bir bakın neler oldu, neler oluyor, neler bitiyor. Niye Tayyip Erdoğan yalnızım diyor. yirmi üç milyon insan oy verdi. yirmi altı milyon çıktı galiba en sonunda. Evet yirmi altı milyon yirmi altıydı hatta. Niye yalnızım diyor hala. Bir şey var. Bir şey söylemeye çalışıyor. Bu ülkede dini kim baskıladıysa milletin dini saçma sapan hurafelerle dinlemesini öğrenmesini de aynı odaklar sağlamıştır cümlesi Recep Tayyip Erdoğan'a ait. Ne demek istedi burada? Şimdi baktığım vakit bir şey var. Türkiye on beş yaşında, yirmi yaşında, yirmi beş yaşında, yani şöyle diyelim on beş otuz beş bandındaki genç ve orta genç nesillerin, jenerasyonların eğer dikkatini çekiyorsa, cazibesini muhafaza ediyorsa ve bu şekilde Anadolu'daki bu İslam öyle şekilci, Vehhabilik gibi değil, Şiilik gibi emperyalizmle pazarlık içerisinde kurulmuş atölye laboratuvar bir durum değil. Kerbela sömürüsünün üzerinden yürüyen bir oluşum değil. Veya Mısır'da İhvan-ı Müslim'in seksen seneden doksan seneden beri uğraşmasına rağmen bir şey yapamamasından dolayı biraz tıkanmışlığın verdiği bir sıkışıklıkla yaptığı hatalar gibi de değil. İhvan'a selam olsun buradan. Şehitleri şehitlerimizdir, yolu yolumuzdur. Ama onun gibi de değil. Tamam mı? Başka bir şey var burada. Tekrar söylüyorum. Neden ahmak diyor? Türk askeri, bir daha fotoğrafı koyalım. Türk askeri İslamiyet güneşinin doğduğu her yere diyor Aytun Çıraç. A bak ahmak diyor C H P. FETÖ ahmak yetmez salak diyor. Mikrop bunlar diyor. Dünya bize yanlış tanıtıyorsunuz diyor. Dünya bilmiyordu senin. Bak sen soysuz ol- olabilirsin. Yani bu olur yani bu olabilir. Sen soysuz olabilirsin ama bizim bir soyumuz var.
Anlatamıyoruz bunu sizin gibi gerzeklere. Bizim devletimizin adı Osmanlı'ydı, devlet-i Ali'ydi altı asır. Biz Pera Palas'larda, Lozanlar'da kurulmuş laboratuvar, atölye devletin elemanları değiliz. Çok eskiyiz biz bu topraklarda diyoruz size. Anlamıyor musunuz ve anlamayacak mısınız? Size göre fetihten bahseden, size göre işgalden fetih nedir? Oraya gelelim. Fetih ve işgalin farkı nedir? Diyor ya İslamiyet güneşin doğduğu yere. Peki bir şey soracağım ben sana. <laughs> İslamiyet güneşin doğduğu yere her yere gideriz diyor bu adam. Buna sen ahmak diyorsun, öbürüne terör operasyonu diyorsun. Senin gittiğin yerden gidelim. Biz bunu söylemiyoruz da o zaman. Sormak lazım adamı ki sen oraya nasıl terör operasyonu yapıyorsun? Amerika'sı var, Rusya'sı var, Esad'ı var. Kafadan zaten Esad'ı var. Diyemezsin terör operasyonu. Nasıl diyorsun o zaman? Senin gittiğin yer, yerden gidersek. Öyle ya. İşgal zaten değil. İşgal diyor P K K. Berabersiniz zaten. Seçimlerde beraberdiniz. FETÖ zaten beraberdi. Levent Özarenler zaten beraberdi. Dersiniz, o ayrı bir konu. Ama şimdi geldiğin yerde diyeceksin çok mu zor bağladın sen? Hocam ben ne konuştuğumu bilirim, tek konuşurum. Bir abimiz yirmi beş sene cezaevi yattı. Jacques Camus suikastından. Fatih dedi yirmi beş sene de çeyrek asır eder. Bizim Kürtçe öğrendiğimizi zannetmiyorlardı, bilmiyorlardı dedi. on beş Temmuz gecesi P K K koğuşları tam darbenin olduğu saatler, hatta daha direniş başlamamıştı. Hatırladığı kadarıyla saat dokuz buçuk. Şimdi iyi net hatırlıyorum. Saat dokuz buçuk. Saat dokuz buçukta P K K bizimkiler Erdoğan'ı indiriyor diye bağırıyorlardı, halay çekiyorlardı dedi. Halaya başladılar dedi. Saat onda halay çekiyorlardı dedi. Bir daha anlatıyorum. Cezaevindeki P K K'lar, bu ilk defa söyleniyor. Cezaevindeki P K K'lar, kitapta geçi yazacağım uzun şeyler bunlar benim. Cezaevindeki P K K'lar on beş, on beş Temmuz gecesi yirmi bir otuz daha bizim haberimiz yokken içeri haber gitmiş. Onlara hangi gardiyanlar, hangi kimler haber verdi ona bakmak lazım. Tamam, yazarım bunları. İçeride Tayyip Erdoğan'ı deviriyoruz diyorlar, halay çekiyorlar. Kürtçe bağırıyorlar birbirlerine. Diğerleri anlamaz diye. Adam yirmi beş sene içeride yatmış. Spor olsun diye öğrenmiş Kürtçe yani yirmi beş sene. Evet, geldiğimiz yerde sizin olayı işgal veya işte fetih kelimesinden rahatsız olun. Bunlar çok normal. Peki nedir? P K K nedir? Y P G nedir? P K K nasıl bir Kürdistan istiyor? Hizbullah nedir? Şimdi buralara girmemiz lazım. P K K'nın aldığı yerlerde ezan okunuyor mu? Hayır. Şimdi bizim girdiğimiz yerlerde Resulullah'ın başta olmak üzere her yerde ezan okunuyor mu? Evet. Niye? Çünkü biz Müslümanız, onlar kafir. Bunu sen nasıl yumuşatacaksın? Buyurun yumuşatın. Ateist. Tamam öyle söylüyorlar. Biz inançlıyız, imanlıyız, onlar ateist. Öyle mi diyeceğiz? Tamam öyle değil. Peki Müslümanlar eğer bir yere gidiyorlarsa, bir yere eğer kafirlerden temizliyorlarsa buna ne isim verilir? Fetih. Allah Fatih Sultan Mehmet'ten razı olsun. Bunu mu değiştireceksiniz? Yani sıktığınız e, pislikler denize varmadı. Kur'an-ı Kerim ayetleriyle mi oynayacaksınız? Yani inna fetehna mübinna. Ayetlerle mi oynayacaksınız? Ne yapacaksınız? Fetih mi çıkarıyoruz şimdi? Bu sefer de C H P ile Kemalizmle hani yetmedi bu ülkede Kur'an'ı yasakladınız, yetmedi camileri pavyon yaptınız, yetmedi peygamberimize hakaret ettiniz. Şimdi geldiniz bir de İslamiyet'ten bahseden Mehmetçiğe ahmak salak mikrop demeye mi geldiniz? Buraya mı geldi konu? Bizi arkamızdan mı vuracaksınız? Mehmetçiği arkamızdan vuracağınızı mı zannediyorsunuz? Bunun bir, bir müeyyidesinin olmayacağını mı düşünüyorsunuz? Öyle mi zannediyorsunuz? Kürsülerde sallarız da sallarız diyorsunuz, öyle mi? Orada Mehmetçik yere düşecek.
P K K mermileriyle, kanas ateşleriyle can verecek. Siz de burada onlara mikrop diyeceksiniz, ahmak diyeceksiniz. Sokakta rahat yürüyeceksiniz. Meclise rahat gireceksiniz. Öyle zannediyorsunuz değil mi? Niye? Hakimlere, savcılara güveniyorsunuz. Ne bu hakimler, savcılar ya? Adalete inanıyorum. Bunların gereğinin yapılacağını düşünüyorum. Yayını paylaşmanızı, beğenmenizi rica ediyorum. En başta unuttuğum için özür dilerim takipçilerimizden. İşte Ekrem İmamoğlu'nun karısı Dilek İmamoğlu için First Lady olarak söz ediliyormuş. Özellikle alaka kuruyorlar. Madame Figaro'ya kapak olmuş Moda dergisi. Oho, biz oraları çoktan geçtik. Evet, bu doğru olabilir. Çünkü zaten Ekrem İmamoğlu'nu Venezuela'daki Guiza'nın yerine zaten. Guiza mıydı? Onun yerine hazırlıyorlar. Yani bir Venezuela modelini buraya getirmek istediklerini zaten söylemiştik. Yayını takipçilerimizin, destekçilerimizin desteğiyle yapıyoruz. Tamamen bağımsız. Türkiye'de hiç bu kadar bağımsız olan bir yer yok. Çok şükür Allah'a hamdolsun tamamen bağımsız bir program izliyorsunuz. Hür ve özgür bir yayın çizgimizin olduğunu zaten fark ediyorsunuz. Bunlar destekçilerimizin destekleri olurlar. Siz de bizim destekçimiz olabilirsiniz. Analiz merkezi nokta com slash canlı, canlıda yayını izleyebiliyorsunuz. Analiz merkezi nokta com'a girin lütfen. Analiz merkezi nokta com. Orada en üstte bize destek olun linki var. Oraya tıkladığınızda bütün bilgileri görebileceksiniz. Bize destek olmak için aynı zamanda WhatsApp'tan sıfır beş otuz dokuz sekiz yüz altmış iki doksan dokuz doksan dokuzdan da seminer davetlerinde bulunabilirsiniz. Konferans davetlerinde bulunabilirsiniz. Etkinlik davetlerinde bulunabilirsiniz. Haber ihbarlarında bulunabilirsiniz ve oradan yine nasıl destek olabilirim size derseniz eğer arkadaşlar kanallarımızı size paylaş-, sizinle paylaşacaklardır. Bunu da söylemek istiyorum. Destekçilerimize kalben Fatih Tezcan olarak çok teşekkür ediyorum. Bu bütün imkanlar. Bir de bu arada stüdyo tamam değil mi? Perde aldın, sehpa aldın, kamera aldın, daha ne masrafın var diyenler var. Medyayı bunların hiç bilmediğini ben anlıyorum. Medyanın ne kadar pahalı bir şey olduğunu bilmiyorlar. İşletme giderlerinin ne olduğunu bilmiyorlar. Ben buna hak veriyorum. Hani bununla ilgili hiçbir şey söylemiyorum ama e, bilmemek değil, öğrenmemek ayıptır. Buraya bir kamera, bir perdeyle böyle değil bu durum. Bunun arka planında dönen bir işletme var deyip burada bırakayım ben. Hani öyle söyleyelim ama orada bırakayım ben sözü. Çünkü daha fazla konuşursam ben biliyorum kendimi tutamayacağım, başka yerlere gidecek konu.